Sevgili izleyenler, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir haberle karşınızdayız. Orman Genel Müdürlüğü personel alımı başvurusu. 2022'de Orman Genel Müdürlüğü işçi alımı başvurusu nasıl yapılır, şartları ve tarihleri nedir? Bu dosyayı ele alacağız. Tarım ve Orman Bakanlığı, Orman Genel Müdürlüğü Taşra Teşkilatı bünyesinde görevlendirilmek üzere personel alımı gerçekleştirecek. 7 Nisan tarihli resmi gazetede yayınlanan ilana göre Orman Genel Müdürlüğü 5000 geçici işçi alımı yapacak. Başvuruların 11 Nisan tarihi itibariyle başlamasının ardından gözler Orman Genel Müdürlüğü personel alımı başvuru ekranına çevrildi. Orman Genel Müdürlüğü işçi alımı başvuruları 11 Nisan tarihi itibariyle alınmaya başladı. 7 Nisan tarihli resmi gazetede yayınlanan ilan ile Orman Genel Müdürlüğü bünyesinde görevlendirilmek üzere 5000 geçici işçi alımı yapılacağı duyurulmuştu. Başvuruların başlamasının ardından Orman Genel Müdürlüğü işçi alımı başvurusu nasıl ve nereden yapılır sorusu araştırılmaya başlandı. İşte Orman Genel Müdürlüğü personel alımı başvuru şartları ve tarihleriyle İşkur başvuru sayfasının linki hemen yorumlarda. Orman Genel Müdürlüğü tarafından yayınlanan duyuruda kamu kurum ve kuruluşlarına işçi alınmasında uygulanacak usul ve esaslar hakkında yönetmelik hükümleri uyarınca Genel Müdürlüğümüz Taşra Teşkilatı'nda istihdam edilmek üzere diğer orman işçisi pozisyonunda 3937, itfaiyeci pozisyonunda 500, aşçı pozisyonunda 280, diğer fidanlık işçileri ve bahçıvanlar pozisyonunda 183 ve işletme elektronik bakımcısı pozisyonunda 100 olmak üzere toplamda 5000 geçici işçi alımı yapılacaktır. Bu gibi haberlerin devamı için sayfamızı takip etmeyi ve gönderilerimizi beğenmeyi unutmayın.